Bugün seninle gurur duyuyorum Boşluk.
İyi bakın. Hop.
Bir beyaz mendil koydun gittin.
Kanka on dört işçi çok ya. İnşaat için. Çok fazla yani.
Yo. Yemişe gidecek onların hepsi.
Ha.
Sona bırakıp yukarıdaki yemişe.
İyi.
Sen onu görmedin. Çok hızlı yaptım.
Ama işte adam basamayacaksın yemeğin olmadığı için, farkındasın değil mi?
Yo yo basıyorum. dokuz tane var ya. Yetmiyor mu?
Şu anda dokuz yaptın. dört, üç kişilerde.
A few moments later.
Hadi adam basmaya başla. Aa basamıyorsun. Niye etin yok? Çok iyi. Gönder kutsalları al.
Aa kapatıyor.
E tabii ki kapatıyor işte. Canım benim.
O çok güzel.
Oo.
Gönderdim o gitmedi.
Hayır göndermiyorsun. Bir kişi evet seç ve tıkla, teşekkür ederim. Şimdi savaşına bak.
Tamam.
Dur bırak bırak dur, gerek yok katapulta ya. Adım ne, ne yapacak katapulta? Boşluk savaşa bak. Adamın üstündeki adamlarına bak ne olur. Aşağı diğer tarafa da bak bak saldırı var.
Tamam.
İşçileri öldür. Siktir et scout'u. İşçileri öldür inşaat yapan.
Tamam.
Ha onları da olur.
Orayı da.
İşçi öldür yani. Tam inşaat yapan adamları öldür. Oğlum sarhoş musun? Yukarıda bir sürü işçi var diye inşaat yapan.
Aa bir dakika bunu yapmam lazım. Burasını çekmiş. O yüzden gitmemiş.
Adama dalsan bitireceksin ya. Yık binalarını, tamam hadi burada. Ne yaptığını ben de anlamadım ki ya. Gecikme de var yani. İşçiye dal diyorum, binaya gidiyorsun. Binaya dal diyorum, işçiye gidiyorsun. Çok dandik bir lose olacak bu var ya, çok sinir bozucu bir lose olacak. Bak geliyor orayı korumaya, gördün mü?
Şuradaki.
Minimap'e bak, gördün mü? Öldür o işçileri, öldür o işçileri, öldür o işçileri. Oğlum koçbaşı lan nasıl, nereye saldırıyor bir bu koçbaşın?
Tamam öldürüyor. Duvara saldır yıktım. Girdim içeri.
Hayır ya. Başka bir yere mi saldırıyor? Girmedin içeri oğlum. Ha. Ay çok korktum ya. Öldür, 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 öldür hepsini.
Heh, tamam öldürdüm. Girdim içeri.
Ha. Oh. Kazanacaksın tamam.
Şunu kaçırayım. Öldürme. Hadi bakayım. Taktik yapıyoruz.
Haydi o üstüne gitme oğlum bir kişi, manyak mısın? Ha. Ha kayıtla evet.
Ha diyorum adamı ya.
Çok güzel kuleleri. Harikasın lan. Bravo. Bravo. Şu ana kadar hatasız gidiyorsun. Boşluk bizi gururla dolduruyor bugün.
Nere?
Yıkıyorsun değil mi diğer orman dibindeki binaları da?
Yıktım. Yıktım. Bulduklarımı yıktım.
Daha da var, daha da var. Haritada bak sarı sarı iki nokta var ormanın orada. Ha? Yukarıda, yukarıda, yukarı, yukarı. Kanka görmüyor musun?
Yukarı bir dakika bakayım.
Haritada iki tane sarı nokta var ya sağda.
Ha tamam şurada.
Ormanın orada.
Evet gördüm. Şunları alayım. Keseyim tamam.
Ha, evet teşekkürler. Kuleyi yık, yık o kuleyi. Sonra o evleri yık. Sonra yukarıda o kulübesini yık hani altın topladı. Tarla bas buraya. Tarla bas, tarla, tarla, tarla.
Hayır, nereye gidiyorsun lan? Nereye basıyorsun tarlayı?
Geyik.
Lan dibinde yemiş vardı oğlum işçilerin olduğu yerde. Neyse tamam siktir et, zaten bir şey olmayacak. Evleri yık, yık evlerinde, onları da öldür. Ok, onlar sana hiç zarar veremiyor kardeşim. Çünkü okçu işçileri öldür tabii ben. İşçileri bıraktın.
Öldü öldü. Yo yo öldürdüm.
Ölmedi.
İçinde öldü. Ar çıktı ya dışarı.
Hayır ölmedi. üç dört tanesi kaçtı bu arada. Bak aşağıdalar, gördün mü?
Evet, tamam gördüm.
Neyse. Ha otobüs aferin, olur olur. Bak şu anda otobüs doğru işte. Bravo. Kanka bu yaptığın çok saçmaydı bu arada. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Bu işçileri niye boş boş şey yapıyorsun? Yemişten geyiğe getirdin. Geyiği de almadın, domuza gidiyorsun şimdi. Nasıl bir ruh hastası?
Geyik vardı, bitirdi orada. Geyik bitmiş. Yani orada haritada gözüküyor.
Oğlum iki tane iki tane geyik vardı zaten.
Aa, buradaki şeyler gitmiş.
İki geyik işini yap. Boşluk, seni boğarım. Tamam mı?
Pardon, geyikleri taşımış salak.
Seni boğarım. Tarla yap. Ta- tam tarla yap. Salak olduğu için değil, doğru oynadığı için. Onu fark etmeden senin hatan.
Evet.
Kanka tarlaları sikeceğim tarlasını. Dalma tarlaya ya.
Tamam tamam, evlerini yıkıyor.
O...
Evlerini yıkıyor.
Ya manyak mısın sen?
Aa, kale yapmış buraya. Tamam, kalesini yıkıyorum.
Allah. Ya abi tam center'ını yıkar mısın boşluk? Tam center'ına gider misin?
Tamam.
Öldürtme kendi adamlarını. Sen ruh hastası mısın ya?
Kale de alıyor da o bakımdan hocam.
Abi ya tam bak. Şu anda taşağa sardığını anlıyorum da hadi sıradaki maça geçelim.
Tamam. Çektim bunları.
Ya zaten herifin kazanma ihtimali kalmadı. Senin bitirmeni bekliyoruz. Evet stat kasıyor oğlum ya, kestiğin kestiğin tarla sana e, lig getirmeyecek. Kale inşaatı bitince köşeyi de yıkarsın. Tam rencide et yani. Evet evet maç biteli on dakika oldu da çıkmıyor herif. Bunlar da böyle bir tür. Boşluk bir şey yapalım mı?
Efendim.
Chat'ten çok güzel bir fikir geldi.
Ne yapalım?
Şş, tüm işçileri seç.
Ne?
Bak bak bir şey diyeceğim. Tüm işçileri seç.
Bina mı yıkalım? Evet.
Ha, hadi bırak bina yapmayı artık. Tamam bitti oyun, uzatma. Tüm işçileri seç hepsini.
Evet. Nereye gideyim? Ana binasına şunu.
Bina köşedeki... Ya bir işçiye çift tıklasana oğlum, öyle mi seçilir işçiler?
Evet. Tamam, hepsini seçtim. on altı tane seçtim.
Tamam saldırt. on altı değil. Senin tüm işçilerin on altı tane değil. Neyse. Ya bir fantezi yapacağız oğlum. Tüm işçileri seç, işçilerinle yık diyorum sana.
Geliyor. Evet arkadaşlar, bunlar da
Ha, köpek seni. Madem yarım saat maç uzatmak istiyorsun al.
bitiyor şu an. Yıkılacak.
Bak geri mi inşa etmiş orayı üşenmemiş.
Yok.
Tamam hadi.
Bu kadar.